Haftaya maddi konularla başlayacaksınız sevgili koç ve yükselen koçlar. Bu hafta daha çok hem parasal konular hem yakın çevrenizle beraber yapacağınız planlar hem de ev, aile, yuva alanlarınıza daha fazla özen ve önem göstereceksiniz. Kariyer ve iş koşturmalarınız çok ön planda ve bu alanda sıkıştığınız zamanlar da olabilir ama dediğim gibi işlerinizi hallettikten sonra kendinizi daha çok hani yakın çevrenizdeki insanlara, sizi tanıyan kişilere ve ailenize çevireceksiniz ve onlarla daha fazla vaktinizi harcayacaksınız. Pazartesi günü itibariyle birazcık daha hayatı keyifli yönlerinden algılayacağınız, eğitiminize önem vereceğiniz, öğrenmekten ve öğretmekten keyif alacağınız bir döngü içerisinde merhaba diyorsunuz. Bu süreç içerisinde çalışıyorsanız seyahat ya da işle bağlantılı bir takım görüşmeler ve toplantılar artabilir. Diğer taraftan kafanızda bir seyahat planı varsa bu seyahat planının da hayatınızda etkili olduğunu görebilirsiniz. Çarşamba günü iş alanlarınızda önemli bir mevzu ya da konu gündeme gelebilir. Bir sorumluluk altına gireceksiniz. Ya da eğer evliyseniz eşinizin ailesiyle ilgili konularda bir takım sorumluluklar aldığını görebilirsiniz. Çarşamba ve Cuma günleri bu anlamda dikkat çekici. Hem kariyerinizde hem iş alanlarınızda hem de aile hayatınızda bir takım krizler, bir takım yönetilmesi gereken durum ve olaylar karşınıza gelebilir. Perşembe günü İkizler Burcu'nda oluşan dolunay yakın çevre alanlarınızı hareketlendirecek. Yani daha fazla büyük olaylarla uğraşmak istediğiniz bu dönem içerisinde çok küçük olayların karşınıza geldiğini ve buna göre kararlar almak durumunda kaldığınızı görebilirsiniz. Hafta sonu daha geniş etkiler altında olacak, beklenmedik insanlardan destek göreceksiniz. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, haftaya şartlar lehinizde olarak başlıyorsunuz. Yani bu hafta sizin için önemli haftalardan bir tanesi sevgili boğa ve yükselen boğalar. Birkaç gün boyunca kendi istekleriniz, düşünceleriniz, yapacaklarınız, alacağınız haberler ön planda olacak ve buna göre hareket edeceksiniz. Parasal konularla ilgilenmek çarşamba ve perşembe günü daha fazla ön plana geçecek. Şöyle bir baktığımda Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle beraber hemen hafta başında ortak parasal kararlarınız, konuşmalarınız ve görüşmeleriniz devreye girebilir. Evliyseniz eşinizle beraber oturarak ya hani paramız ne kadar, bu parayla neler yapabiliriz, borçlarımız ne kadar, ödemelerimiz ne kadar gibi bir takım görüşmeler içerisinde, konuşmalar içerisine girebilirsiniz. Ya da çalışıyorsanız patronunuzun parasıyla ilgili konu ve olaylar bu dönemde karşınıza gelecek. Eğer para sıkıntınız varsa parasal sıkıntılarınıza çözüm üretmek için de uygun bir dönem olacak. Çarşamba günü çok önemli. Bir eğitim ya da seyahat fırsatı ya da bir eğitim veya da seyahat yükümlülüğü, sorumluluğu devreye girebilir. Geleceğinizi ilgilendirecek alanlarda neler yapmanız gerektiğini net bir şekilde göreceksiniz.
Bu işleri ya da bu olayları hayatınıza böyle hemen geçirmek kolay olmayabilir ya da birazcık daha insanlara mesafeli olabilirsiniz. Bu dönem içerisinde olumsuz olmamaya özen gösterin. Eğer hayatınızda bir insan yoksa uzak yerlerde bir insanla tanışmak ve ciddi bir ilişkiye başlama ihtimaliniz de özellikle çarşamba günü ve tabii ki cuma günü devrede olacak. Evet, İkizler Burcu'nda Perşembe günü oluşacak Dolunay'la beraber elinize bir para geçebilir sevgili boğalar. Bu para daha fazla uzun zamandır uğraştığınız bir konunun çözüme ulaşmasıyla olabilir. Ya da hiç beklenmedik, işte bir yere borç vermişsinizdir, o paranın gelmesiyle bağlantılı olabilir ama bu dolunayda daha çok parasal konular ilgi alanınızda olacak. Para dengesini iyi sağlamaya çalışın. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, haftaya biraz geri planda durarak başlıyorsunuz sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Yani bu hafta başında biraz isteksiz olabilirsiniz ya da geri planda yürüttüğünüz işlerinizin üzerine düşebilirsiniz. Eğer bir şirkette, bir kurumda çalışıyorsanız, sabah 9 akşam 6 bir işiniz varsa evet, bu noktada desteklendiğiniz bir zaman dilimi. Ama eğer aktivite gerektiren, hareket gerektiren bir iş içerisinde çalışıyorsanız canınız çok da fazla önemli işlerle uğraşmak istemeyecek. Bu ne zamana kadar devam edecek? Salı öğleye kadar devam edebilir. Salı öğleden sonra çarşamba ve perşembe günleri olmak üzere hareketlenecek, hızlı haberler alacak, yerinizde durmak istemeyeceksiniz. İkili ilişkileriniz ve özel hayatınıza odaklandığınız bir dönem başlıyor. Yine bu pazartesi itibariyle sevdiğiniz insanla daha fazla vaktinizi harcayacak, konuşmalarınızı hızlandıracak, ikili ilişkiler ve özel hayatınızdaki pürüzleri ortadan kaldırmak isteyeceksiniz. Yine sevdiğiniz insanla beraber seyahate çıkmak, gezmek, dolaşmak ön plana geçebilir. Özgürlük sizin için çok önemli ilişkilerde. İşte şimdi bu özgürlüğünüzü sevdiğiniz insanla beraber yaşamanın da tadını çıkarabilirsiniz. Çarşamba günü bir parasal yükümlülük ya da sorumluluk sizi sıkıştırabilir. Ya eşinizin ya kendinizin hayatında ya da yine dediğim gibi çalışıyorsanız bir yerde patronunuzun hayatında bir parasal sorumluluğun altına girmek ya da bir borcun altına girmek sizi biraz zorlayabilir sevgili ikizler. Ya da çocuğunuzla ilgili hiç beklenmedik bir para ödemesi devrede olabilir bu dönem içerisinde. Biraz böyle krizli bir süreç olabilir. Yani çarşamba günü bu devrede olacak, cuma günü de Venüs Plüto ile birleşecek. Birazcık mesela ilişkilerinizde yönlendirici, manipülatif ve kıskanç yönleriniz ön plana çıkabilir. Bütün bunlar ilk parayla başlayabilir ama altında başka nedenler ve sebepler yatabilir. Bu hafta bu etkiye dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Perşembe günü sizin burcunuzda bir dolunay gerçekleşiyor. Özel hayatınıza odaklandığınız bu dönemde orada alacağınız kararlar, orada yaşadığınız bir takım olaylar hayatınızla ilgili önemli kararlar almanıza neden olabilir. Mesela ilişkinizde bir sıkıntı mı var? Artık buna göre devam mı ya da tamam mı kararı alabilirsiniz. Ya da ilişkinizde yaşadığınız insanın hayatındaki bir takım konu ve olayların sizin hayatınıza yansımalarını görebilirsiniz. Duyacağınız haberler kalbinizi biraz hoplatacak. Güzel bir hafta olsun.
Evet, bu hafta oldukça hareketli, arkadaşlarınızla, çevrenizle beraber yapacağınız plan ve programlara odaklanacak. Hafta başında enerjinizin birçoğunu harcayacaksınız sevgili yengeç ve yükselen yengeçler. Salı öğleden sonra birkaç gün boyunca kendi alanınıza çekilmek, birazcık daha yalnız olmak, çok fazla kalabalıklar içerisinde bulunmak istemeyebilirsiniz ki bu da hakkınız olabilir çünkü hafta başında biraz kendinizi yoracaksınız. İş alanlarınızın önem kazandığı bir dönem, Merkür bu alanlarınıza girecek. Yani iş, hizmet ve sağlıkla ilgili konularda 2 hafta boyunca önemli konuşma ve görüşmelerinizi hızlandırabilirsiniz. Kafanızda bir plan varsa bu plan ve projeleri hayata geçirebilirsiniz. Yeni bir iş başvurusunda bulunabilirsiniz. Ya da beraber çalıştığınız birileri varsa onların hayatındaki sıkıntı ve sorunlara çözümler üretebilirsiniz. Yanınıza bir eleman alabilirsiniz. Siz özellikle bir patronsanız ya da bir yerde çalışıyorsanız dediğim gibi beraber çalıştığınız kişilerle iletişiminizi hızlandıracaksınız. Şimdi sağlıkla ilgili konu ve olayları da gözden geçirmek için uygun bir 15 günlük dönem olacak. Yani check-up ve kontrollerinizi yaptırmaya özen gösterin bu hafta itibariyle. İkili ilişkiler ve özel hayatınızda biraz kıskanç, biraz sorumlu, birazcık daha böyle donuk yapınız devrede olabilir bu hafta. Karşı tarafı biraz anlamakta zorlanabilirsiniz ya da onun size yükleyeceği bir sıkıntı ya da bir sorumluluk size ağır gelebilir. Bu etkiye dikkat edin ya da bir evliliğin ya da ilişkinin sorumluluğunu üstlenmek isteyebilirsiniz bu hafta içerisinde. Önemli girişimlerde hayatın sizi desteklediğini göreceksiniz. Özellikle çevreniz karar vermekte zorlandığınız konularda sizin için yeşil ışık yakacak. O yüzden kafanızda hani bir soru işareti varsa kime sorarım diye düşünüyorsanız çevrenizdeki insanlara ve yakın dostlarınıza, arkadaşlarınıza danışabilirsiniz. Perşembe günü İkizler Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay sizin kadersel alanınızda oluşacak sevgili yengeçler. Hiç beklenmedik konu ve olaylar karşınıza gelebilir. Bir olayın iç yüzüyle karşılaşabilirsiniz. İş hayatınızda bazı zorlanmalar karşınıza gelebilir. Biraz sakin olmanız gereken ve eğer o sakinliğinizi koruyamıyorsanız ya da böyle biraz kendinizi endişeli hissediyorsanız dışarıya çıkıp böyle derin derin nefesler almanız gereken bir dönem olacak. Sağlığınıza gereken özeni göstermeyi unutmayın. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, kariyer ve iş alanlarınız önemli bu hafta başında. Daha fazla göz önünde olacak. Kendinizi göstermek isteyeceksiniz sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Daha sonrasında ise bu hafta içerisinde arkadaşlarınız ve sosyal çevrenizle beraber hareket etmek önemli olacak. Onlarla beraber yapacağınız planlara odaklanabilirsiniz. İşte aktiviteler olabilir, organizasyonlar olabilir, davetler olabilir. Bu anlamda sizi destekliyor.
Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle beraber aşk hayatınızın hareketlendiği bir dönem olacak. Sevdiğiniz insanla daha fazla paylaşımlarınızı arttırabilirsiniz. Kafanızda bir insan varsa uzun zamandır açılmak istiyorsanız gidip ona açılabilirsiniz. Daha flörtöz olacaksınız, oyunları seveceksiniz, risk içeren işler içerisinde yer almak isteyeceksiniz. Burası sanatsal ve kreatif alanlarınızda temsil ettiği için yine bu alanlarda önemli konuşma ve görüşmeler ya da anlaşmalar devrede olabilir. Burası oldukça keyifli bir alan. O yüzden bu 2 haftalık döngü içerisinde öyle sıkıcı ve ağır konuları konuşmak yerine birazcık daha hafif ve böyle light, daha rahat konuları konuşmak ön plana çıkacak. Çocuğunuzla ilgili konu ve olaylar da hızlanabilir eğer çocuğunuz varsa. Çarşamba günü önemli. Çarşamba günü sağlığınıza dikkat edin derim ya da sağlığınızla ilgili konularda önemli bir takım sorumluluklar altına girebilirsiniz. Yine iş alanlarınızda beraber çalıştığınız insanların hayatında önemli bir takım konu ve olaylar devrede olabilir. Bu çarşamba ve bu cuma iş hayatınıza biraz dikkat edin. Hemen duyacağınız bir takım sözler sizi aşağıya çekebilir, olumsuz davranmanıza neden olabilir. Biraz tutkularınızla hareket edebilirsiniz ama karşınıza gelecek olan sorumluluklardan sakın ama sakın kaçmayın. Çünkü patronlarınızdan ve üstlerinizden destek alacağınız bir dönem olacak. O yüzden ilk başta koşul ve şartlar sizin aleyhinize gibi görünse bile sonrasında işlerin sizin tarafınıza döndüğünü görebilirsiniz sevgili aslanlar. Perşembe günü İkizler Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay sizin sosyal çevre alanlarınızı hareketlendirecek. Aşk hayatınızın önem kazandığı bu dönemde sevdiğiniz insanla çok vakit geçirmiş ve arkadaşlarınızı ihmal etmiş olabilirsiniz. Ya da arkadaşlarınızın organizasyonları, aktiviteleri, davetleri onları bir süredir ihmal etmenize ya da onlara gitmemenize neden olmuş olabilir. İşte bu dolunayda onlardan alacağınız haberlerle daha fazla algınızı bu noktaya çevireceksiniz. Gelecek planlarınızı oluşturacaksınız ve bu alanlarda hassas bir takım kararlar alacaksınız. Özel hayatınız ve sosyal çevre alanlarınız arasındaki dengeyi iyi sağlayın. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, bu hafta kendi yakın alanlarınız ve çevrenizin dışında daha farklı insanlarla bir arada olmak isteyecek ve haftaya bu etkilerle başlayacaksınız. Bir bakın bakalım kime söz verdiniz. Uzun zamandır görmediğiniz bir insan olabilir. Yine uzaklardan alacağınız haberler önem kazanacak bu hafta başında. Çarşamba ve Perşembe günleri ise daha fazla kariyer ve iş konularına odaklı görünüyorsunuz. Göz önünde olacağınız ortamlarda sevdiğiniz insanlarla değil, daha çok yapmanız gereken işlerinizle ilgileneceksiniz. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle beraber ev, aile, yuva alanlarınızda önemli konuşmaların devreye gireceği bir döngü başlıyor.
Emlak almak, emlak satmak, evinizi değiştirmek, yer değiştirme gibi bir takım kafanızda fikir ve planlar varsa bu fikir ve planları önünüzdeki 15 gün boyunca rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Zaten bu planların ne kadar hızlandığını ve bu konuların ne kadar fazla konuşulduğunu hayatınızda deneyimleyeceksiniz Merkür'ün bu evinizden geçişiyle beraber. Yine aile büyüklerinizle bir araya gelebilirsiniz. Onlarla daha fazla irtibat halinde olabilirsiniz. Yani bilgi alışverişinizi aile ortamlarınızdan sağlayacaksınız bu döngü içinde. Çarşamba günü önemli. Aşk hayatınızda önemli bir sorumluluk üstlenebilirsiniz bu çarşamba günü ya da çocuğunuzun sorumlulukları devreye girebilir ve bu sorumluluklar parayla bağlantılı olabilir, ödemelerle bağlantılı olabilir, bir seyahat ya da bir eğitim konusuyla bağlantılı olabilir. Bu sorumlulukları üstlenmeniz gerekecek. Yine cuma günü sevdiğiniz insanı biraz kıskanabilirsiniz, onu yönlendirmek isteyebilirsiniz, baskı uygulayabilirsiniz karşı taraf üzerinde. İşte bu konularda dikkatli olursanız eğer hem özel hayatınızda hem çevre ilişkilerinizde hem uzakta bulunan akrabalarınızdan alacağınız güzel desteklerde bir sıkıntı ya da sorun yaşanmayacak. Evet, bu perşembe bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay sizin kariyer ve iş alanlarınızda oluşacak sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Kariyerinizde hassas bir takım olaylar etrafınızda cereyan edebilir. Önemli konular duyabilirsiniz. Bu aralar daha fazla vaktinizi ve algınızı kendi özel hayatınıza çevirmişken sizin dışınızda oluşacak bir takım olaylar biraz sizi tedirgin kılabilir. Ama bu olayların size güzel kapılar aralayacağını da unutmayın. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, ortak parasal konular bu haftanın gündemi sevgili terazi ve yükselen teraziler. Gözden kaçırdığınız bir ödemeyle uğraşabilirsiniz bu hafta başında ya da parayla ilgili bir işiniz yoksa ya da parayla ilgili herhangi bir şey yapmayacaksanız bile bu hafta başında olayları daha farklı gözlerle değerlendireceksiniz. Biraz ketum olacağınız bir hafta başlıyor. Yaşayacağınız olaylar bir sürü şeyi karşınıza getirebilir ama bu olayların ortasında kendinizi bulduğunuzda aslında bir anlamda da başka türlü sorumluluklar üstlendiğinizi fark edebilirsiniz. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle beraber sosyal medya mecralarında çok hızlı bir döngü başlıyor sizin için. Aynı zamanda yakın çevre, akraba ve kardeşlerinizle olan iletişiminizi hızlandıracaksınız bu dönemde. Yine öğrenmek, seyahat etmek, satış, reklam, tanıtım, pazarlama alanlarında önemli işlerinizi başlatmak anlamında da şahane bir 15 gününüz olacak. Çarşamba günü önemli sorumluluklar aile tarafından devrede olacak. Yani bir büyüğünüzün, bir aile büyüğünüzün parasal bir konusuyla ilgili bir olayı halledebilirsiniz. Siz bir evle ilgili bir olayın içerisine girip evin sorumluluğunu üstlenebilirsiniz. Biraz böyle yükümlülükler, sorumluluklar belinizi bükebilir. Bu noktada daha fazla ailenizle iç içe olmak durumunda kalabilirsiniz. Ya da ailede bir Değişim olabilir, bir dönüşüm olabilir ve bu değişim ve dönüşüme bir şekilde ayak uydurmak durumunda kalabilirsiniz. Hayatınızda hızlı bir takım konular var ve hızlı bir takım değişimler var. Şimdi bu değişimleri ve bu konuları daha çok hem aile hayatında hem de iş hayatında yaşayacak ama durum ve olayları istediğiniz gibi yoluna koyacaksınız sevgili teraziler. Evet, Perşembe günü bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay sizin seyahat ve eğitim alanlarınızı tetikleyecek sevgili terazi ve yükselen teraziler. Bu dolunayla beraber bir eğitim hayatınızda önemli bir karar alabilirsiniz. Yeni bir kursa ya da bir seminere başlama gerekliliği duyabilirsiniz. İlginizi çeken bir konuyla uğraşacak, uzak yerlerden haberler alacak, medya alanlarınızın hareketlendiğini göreceksiniz. Bu dönemde yakın çevre ve daha az tanıdığınız insanlar arasındaki dengeyi iyi korumaya özen gösterin. Çünkü fikirsel olarak biraz sinirli ve gergin olabilirsiniz. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, ikili ilişkiler ve özel hayatınızın detaylarıyla haftanız başlıyor sevgili akrep ve yükselen akrepler. Özel hayatınıza daha fazla önem vermeniz gereken bir hafta olacak. Kendinizden ziyade karşı tarafı hani onurlandırmak, karşı tarafın istek ve beklentilerine daha fazla önem vermek bu haftanın konusu. Şöyle bir baktığımda pazartesi günü Merkür Yay burcuna geçiyor. Parasal konular hızlanıyor. Çok uzun zamandır Merkür sizin burcunuzdaydı. Bu burca girdi, bu burçta geriledi, sonra yeniden düzeldi, bu burçta ilerledi. O yüzden aslında iyi plan yaptıysanız ve doğru zamanda bu planları başlattıysanız, şimdi Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle beraber bu planlarınızın sonuçlarını, size neyi kattığını, karşılığında neler alabileceğinizi göreceksiniz. Bu dönemde 15 gün boyunca parasal kazançlarınız artabilir. Ticari faaliyetle uğraşıyorsanız eğer bu alanda hızlı görüşmeler ve konuşmalar içinde olabilir, kontratlar yapabilirsiniz. Aynı zamanda hani cebime giren para ne, ben bu parayla ne yapabilirim gibi düşünceler de önünüzdeki dönemde önemli olacak. Yakın çevre, akraba ve kardeşlerin sorumlulukları biraz belinizi bükmüş olabilir ya da eşinizin seyahatleri ya da işiyle ilgili bir sorumluluk bu dönemde devrede olacak. Daha fazla bu konularla ilgileneceksiniz çarşamba ve cuma günlerinde. Yakın çevrenizdeki insanlarla tartışmamaya özen gösterin. Çünkü onları yönlendirme arzunuzun yüksek olacağı bir dönem olacak. Hafta sonu hayatınız biraz renkleniyor. İkili ilişkiler ve özel hayatınızda istediğiniz sonuçları yakalayabilirsiniz. Perşembe günü bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay sizin ortak parasal alanınızı tetikleyecek. Eşinizin ya da partnerinizin parasal durumu ile ilgili konu ve olaylar, sizin kendi ödemelerinizle ilgili konu ve olaylar bu dolunayda hızlanacak. Bir para ya da bir borç ya da bir ödeme karşınıza gelebilir ve siz de elinize geçen parayı buraya yatırmak durumunda kalabilirsiniz. Her halükarda gelen para giden para arasındaki dengeyi iyi sağlamaya çalışın. Güzel bir hafta diliyorum.
Evet, haftaya günlük yapılması gereken işleriniz ve iş alanlarınızla başlıyorsunuz. Yani çalışmıyorsanız günlük hayatınızın ritminde hızlı bir takım konu ve olaylar devrede olabilir. Çalışıyorsanız da iş alanlarınızda daha fazla odaklı olacak. Gün içerisinde daha fazla koşturmalarınızın arttığını göreceksiniz. Şimdi Merkür Yay burcuna geçiyor. Çok uzun zamandır, 1,5 aydan beri Merkür sizin kapalı alanınızdaydı. Bu yüzden ifadede, kendinizi anlatmada, ön plana çıkartmada, ikili ilişkilerde bir takım sıkıntı ve zorluklar yaşamış olabilirsiniz sevgili yaylar. Artık bütün bunları geride bırakma zamanı geliyor. Merkür Yay burcuna geçecek ve çok daha etkin bir şekilde kendinizi ifade edecek, plan ve projelerinizden insanlara bahsedecek, dış ortamlarda güzel şanslar ve fırsatlar yakalayacaksınız. İkili ilişkiler ve özel hayatınızda yaşadığınız sıkıntı ve problemlerin de artık geride kaldığını göreceksiniz. En azından bu sıkıntı ve problemlerin ne olduğunu anlamlandıramıyor olabilirsiniz. Şimdi artık bütün bunlar görünür hale gelmeye başlayacak. Maddi konularda önemli bir hafta. Çarşamba ve cuma günleri parasal konularda dikkatli adımlar atmaya özen gösterin. Ekonomik davranacaksınız. Bir paranın sorumluluğu devrede olacak. Bu paranın sorumluluğu hem işle ilgili konular olabilir hem de arkadaş çevrenizden kaynaklı konular olabilir. Bir arkadaşınız sizden borç para isteyebilir ya da hayatıyla ilgili parasal konularda sıkıştığını görebilirsiniz. Ya da dediğim gibi günlük iş hayatınızın akışında bir takım değişmeler sizin parasal durumunuzu da etkileyebilir bu süreç içerisinde. Çarşamba ve cuma günleri bu etki devrede olacak. Şöyle bir bakıyorum. Aslında olumlu gelişmeler altında da olacağınız bir süreç. Ev, aile ve yuva alanlarınızda istediğiniz bir takım sonuçları sağlayacak. Aynı zamanda iş alanlarınızda da sıkıştığınız bu parasal konuları halletmenin de hafta sonuna doğru yolunu bulacaksınız. Evet, Perşembe günü İkizler Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Sizin tam zıt burcunuzda sevgili yaylar. Bu yüzden ikili ilişkiler ve özel hayatınızla ilgili konular bu dolunayla beraber görünür hale gelecek. Çok gezmiş olabilirsiniz bu dönemde, çok hızlı adımlar atmış olabilirsiniz, sosyalleşmiş olabilirsiniz. Şimdi bu sosyalliğinizin karşılığını alacaksınız. Yalnız kalmak istemeyeceksiniz, hayatınızda bir insan olsun isteyeceksiniz. Yeni biriyle tanışabilirsiniz ya da ilişkinizde bir sonraki adım için düğmeye basabilirsiniz. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, aşk hayatınızın detayları ya da çocuklarınızla ilgili konularla haftanız başlıyor sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Hayatın tamamen hani sizin tarafınıza yöneldiği bir döngü içerisindesiniz. Ama biraz hem seyahatler, hem gelecek planları, hem de işle ilgili konuları gözden geçirme zamanınız başlıyor sevgili Oğlaklar.
Bu süreçte böyle her şey gözünüzde büyüyebilir. Daha fazla sorgulamalar yapabilirsiniz ama kendi köşenize, kendi halinize çekilmek isteyeceksiniz. Gerçi hayat sizi bu konuyla ilgili yalnız da bırakmayacak. Devamlı sizin karşınıza bir hareketlilik getirecek. Bu dönemde plan yapmanız gerekiyor. Önemli sırlarınızı kimseyle paylaşmamanız gerekiyor. Büyük büyük konuşmamanız ve büyük büyük adımlar atmamanız gerekiyor. Diğer taraftan çarşamba ve cuma günleri önemli bir işin sorumluluğu, bir kariyerin sorumluluğu devrede olacak. Burada bir teklif devrede olabilir ya da işinizle ilgili önemli bir karar alabilirsiniz. Bu kararları uygularken biraz zorlanma etkisi de devrede olacak ya da belki de bulunduğunuz ortamda hiç olmadık bir takım olaylar içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Takıntılardan uzak durmak çok faydalı olabilir. Çok fazla manipülasyon yapmayın ya da etrafınızı hani böyle yönlendirmeye çalışmayın. O zaman bu etkinin daha hafif bir şekilde geçtiğini göreceksiniz. Hafta sonu çok keyifli. Cuma ve özellikle pazar günü gelecek planlarınızda, özel hayatınızda çok keyifli etkileşimler altında olacaksınız. Ve tabii ki cuma günü arkadaşlarınızla beraber yapacağınız planlar hafta sonunuzu keyifli geçirmenize neden olabilir. Evet, Perşembe günü oluşan Dolunay'la beraber iş, hizmet ve sağlık alanlarınız tetiklenecek ve bu alanlarda hassas bir takım duygusal kararlar alma olasılığınız yüksek görünüyor sevgili oğlaklar. Bazı konuları gözünüzde fazlasıyla büyütebilirsiniz. Bu büyüttüğünüz konuların karşınıza çok farklı bir şekilde geldiğini görebilirsiniz. Burada mantığınızı iyi çalıştırmanız gerekiyor. Çok fazla detaylar arasında boğulmayın. Sağlığınıza gereken özeni gösterin. Bu birkaç gün dolunay zamanında nefes alma problemleriniz artabilir. Aynı zamanda alerjileriniz tetiklenebilir. Soğuk algınlığına karşı da dikkatli olmakta fayda olacak. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, ailevi konulara odaklanarak haftanızı başlatacaksınız sevgili kova ve yükselen kovalar. Yani eviniz, yuvanız, aileniz hafta başında daha fazla önemli. Çok fazla işe gitmek istemeyebilirsiniz. İşlerinizi evden halledebilirsiniz ya da gitseniz bile öğleden sonra izin alıp hemen eve dönmek isteyebilirsiniz. Birazcık daha böyle ağırlığınızı, tembelliğinizi, bu keyfinizi evinizde yaşamak isteyeceksiniz. Çarşamba ve perşembe günleri ise oldukça hareketli günler olacak. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle beraber arkadaşlarınızla iletişiminizin çok hızlandığı bir döngüye merhaba diyorsunuz. 2 hafta boyunca yeni ortamlara girebilir, yeni insanlarla tanışabilir ya da arkadaşlarınızla beraber plan program yapabilirsiniz. İşten elde edilen gelirlerinizi arttıracağınız bir dönem. O yüzden de parasal konuşmalarınızı bu dönemde yapmak işinize yarayacak. Hiç beklenmedik bir takım olaylar hem ailevi konuda hem seyahatler ve eğitim konusunda çarşamba ve cuma günü devreye girebilir. Önemli bir sorumluluk üstlenebilirsiniz.
İlişkilerinizde bir yurt dışı bağlantılı bir iş olabilir. Daha az tanıdığınız insanlarla görüşmeleriniz olabilir. Onların bir sorumluluğunu üstleneceksiniz. Ya da kendi hayatınızı değiştirmek istediğiniz noktalarda, hani adım atmak istediğiniz alanlarda önemli sorumluluklar devrede olacak. Bu süreçte çok ilginç bir takım olaylar da yaşayabilirsiniz sevgili kovalar. İlginç olacak. O yüzden de hani ne diyeceğimi bilemedim. Siz bir bakın bakalım neler yaşıyorsunuz. Hafta sonuna geldiğimde hafta sonu kariyer ve iş konularında önemli adımlar devrede olacak. Yine göz önünde olacağınız ortamlarda kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Parasal bir mesele cuma günü hallolurken pazar günü ise hiç beklenmedik yerlerden yine maddi konularla ilgili ya da işinizle ilgili güzel haberler alacaksınız ve bir sonraki haftaya da bu etkiyle başlayacaksınız. Perşembe günü bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay aşk hayatınızı hareketlendirecek. Sosyal çevrenizin hareketli olduğu, çok gezdiğiniz ve dolaştığınız bir dönemde karşınıza aşk gelebilir sevgili kovalar. Aşk hayatınızla ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Ya da gelecek planlarınızı yaptıysanız eğer bu gelecek planlarınızda artık belki de çocuk istediğinizi fark edebilirsiniz. Hem aşk hem çocuk hem sanatsal konularla ilgili önemli bir takım adımlar, duygusal kararlar bu dolunayda karşınıza gelecek. Güzel bir hafta diliyorum. Evet, haftaya iletişimi yüksek bir şekilde başlıyorsunuz sevgili balık ve yükselen balıklar. Daha sonraki günlerde yani salı öğleden sonra çarşamba ve perşembe günleri daha fazla ailevi işlerin üzerine düştüğünüz bir hafta olacak. Pazartesi günü Merkür Yay burcuna geçiyor. Kariyer ve işle ilgili konularda önemli görüşmelerin ve konuşmaların devreye girdiği bir 15 günlük dönem başlıyor. Kendinizi bu dönemde göstereceksiniz. Bu süreçte çok fazla ailevi konularla ilgilenmek ya da kendinizi eve kapamak mümkün olmayabilir. Göz önünde olacaksınız. Zaten olmalısınız da sevgili balıklar. Çünkü hayat sizin için hızlanacak, hızlı gelişmeleri karşınıza getirecek ve bu kariyer ve işle ilgili konularda da önemli anlaşmalara imza atmanızı sağlayabilir. Çevrenizle ilgili, organizasyonlarla ilgili, arkadaşlıklarınızla ilgili önemli bir takım sorumluluklar devreye girmeye başlıyor. Çarşamba günü itibariyle bir organizasyonun sorumluluğunu üstlenebilirsiniz ya da bir organizasyonda bir arkadaşınızın sorumluluğunu üstlenmek, onun parasal durumuyla ilgili bir takım girişimlerde bulunmak ve buna yardımcı olmak önemli olabilir. Gelecek planlarınızı hızlandırdığınız bu dönemde eğer karşınıza bir iş seçeneği çıkarsa, dediğim gibi organizasyona yönelik bu yükümlülüklerin ve bu sorumlulukların altına girmeye çalışın. Çünkü bu size ileri vadede yarayacak. Sorumluluklarınızdan bu hafta kaçmayın. Eğer Erkekseniz karşı cinsle problemler yaşama ihtimaliniz de Cuma günü devrede olabilir. Kıskançlıklar, manipülasyonlar, yönlendirme etkisine karşı dikkatli olmakta fayda olacak. Hemen hafta sonuna bakalım. Hafta sonu şanslı etkiler devrede ve tabii ki güzel bir seyahat, bir plan, aynı zamanda yakın çevreyle beraber yapılacak önemli işler hafta sonu keyfinizi yerine getirebilir. Evet, Perşembe günü bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay ev, aile ve yuva alanlarınızı etkileyecek sevgili balık ve yükselen balıklar. Aile hayatınızda önemli kararlar, önemli konuşma ve görüşmeler devrede olabilir. Kariyer konularınızın hız kazandığı bu dönemde ailenize bu dolunayla beraber daha fazla vakit ayırmak durumunda kalabilirsiniz. Aile ve özel hayat ve aile ve iş alanındaki durumlar arasında dengeyi iyi sağlamaya çalışın. Güzel bir hafta olsun.